Herkese merhaba. Sihrin en güçlü yanı, sihirbazlığın herkesi kandıracağını söylediği ve bunu gerçekten yaptığı tek dürüst meslek grubu olmasında yatıyor olsa gerek. Ancak özgür bir zihin her zaman bu gibi harikaların ötesini görmeye çalışır. Bu yüzden Mark Spellman'ın ünlü alıntı tahmin etme numarasından tutun, Matt Edwards'ın eğlenceli tuz numarasına kadar işte karşınızda şimdiye dek sırrı çözülememiş en ünlü sihirbazlık numaraları. Hadi başlayalım. İnanılmaz alıntı tahmini numarası. Mark Spellman yarattığı Mr. X karakteriyle bilinen sihirbaz, bu tahmin numarasıyla Yeteneksizsiniz Britanya 2018'de finallere kadar çıkmayı başardı. Yaptıkları ise şunlardı. Mark ilk olarak Simon'a bir hediye ve ilham verici insanlardan alıntıyla dolu olan bir kart destesi verdi. Sonrasında ise Simon'dan rastgele bir kart seçmesini ve üzerinde ne yazdığını aklında tutmasını istedi. Ardından hem Amanda'ya hem de Alicia'ya her birinde ilham verici alıntılar bulunan iki kitap verdi. Sonrasında ise David'e kendi kitabı olan Mr. Stink'in bir kopyasını verdi. Ardından David'den iki farklı seferde kitabın ortalarına bir yerlere kitap ayracı yerleştirmesini istedi ve Amanda ve Alicia'dan bu saygıdeğer kitapların o sayfalarına bakmalarını ve kitabı dik tutmalarını istedi. Sonrasında ise Simon elindeki kartta yazılan son kelimeyi kalp sözcüğünü okudu. Ve o kelime tam da kızının Simon'a verilen zarfta yaptığı kalp resmiyle eşleşiyordu. Mark Spellman son olarak herkese önceden çekilmiş görüntüleri izletiyor. Alicia aklındaki yazarın Gandhi olduğunu söylüyor. Herkesi inanılmaz bir şekilde şaşırtan şey ise Mark'ın kızının da önceden çekilmiş bu videoda Mark ona son 2 senedir kimin resimlerini çiziyorsun dediğinde Gandhi diyor oluşuydu. Mark sonrasında Gandhi resminin parçalarını birleştiriyor ve ortaya Amanda'nın kitabından seçtiği farklı bir yazar olan ünlü şarkıcı John Lennon'ın resmi çıkıyor. Peki ama Mark Spellman jürilerin seçeceği şeyleri nasıl doğru tahmin etmişti? İşin sırrına geçelim o zaman. Bu numarada jürilerin yaptığı tüm seçimler aslında zorlamaydı. İlk olarak Simon'ın seçimine bakalım. İşte burada Mark desteği büzüyor ve Simon dur diyor. Sonrasında Mark seçilen kartı Simon'ın eline yerleştiriyor. Bu kart Simon'ın kendi özgür iradesiyle seçtiği bir kart olmaktan ziyade ona sihirbaz tarafından seçtirilmişti. Destenin üst kısmındaki kartı Simon'a seçtirmek için sihirbaz ilk olarak desteği kesiyor ve bunu yaparak istediği kartla destenin geri kalanı arasına parmağını koyuyor. Parmak tekniği nedir bilmeyenleriniz için söyleyelim. Bu kart sihirbazlarının deste içerisindeki bir yeri gizli bir şekilde işaretlemek ya da hafifçe kaldırmak için kullandığı bir yöntem. Yani sihirbaz destenin arka kısmında gizlice bir boşluk bırakıyor ve herkesten gizliyor.
Böylelikle ön taraftan bakıldığı zaman her şey normal görünüyor. Sonrasında ise desteği büküyor ve Simon'ın dur sinyalini bekliyor. Şu an Simon sihirbaz ona dur dediği anda rastgele bir kart verecek sanıyor ama Mark burada destedeki boşluktan faydalanıyor. Ve desteği istediği kart üst tarafa gelecek şekilde kesiyor. Yani sihirbaz jüriye her zaman kesiğin alt tarafında kalacak olan kartı verdiğinden Simon'ın ona ne zaman dur dediğinin bir önemi kalmıyor. İşte Mark kızının çizdiği kalple eşleşsin diye Simon'a kalp sözcüğünü böyle çektiriyor. Kitaplarla alakalı olan sonraki kısma gelecek olursak, Mark nasıl oluyor da Gandhi'yi ve John Lennon'ı doğru tahmin ediyor? Bazılarınız yanında getirdiği 3 kitabında hileli olduğunu düşünebilir. Yani haklısınız ancak bir yere kadar. Numaradan önce hazırlanmış olan tek kitap David'e vermiş oldu. Amanda ve Alicia'nın aldığı diğer iki kitap gayet normal kitaplardı. Öyle olmasa kitaplar epey bir zaman ellerinde olduğundan dolayı numaranın sırrını çözebilirlerdi. Aynı zamanda Mark, numaradan önce Amanda ve Alicia'nın kitaplarında Gandhi ve John Lennon'dan hangi sayfalarda bahsedildiğini tespit etti. Yani John Lennon'ın Amanda'nın kitabının 106. sayfasında olduğunu ve Gandhi'nin Alicia'nın kitabında 155. sayfada olduğunu biliyordu. Ancak peki ya jüri üyelerini sadece bu iki sayfayı seçmeye nasıl zorladı? Burada mesele David'e verdiği Mr. Sting kitabında yatıyor. Bu numara için içerideki sayfaların hepsi üzerinde oynanmış. O kitapta sol tarafta kalan sayfaların hepsi 106. sayfa, sağ tarafta kalan sayfaların hepsi de 155. sayfaydı. Sihirbazın numaranın bu kısmı için bir kitap ayracı kullanıyor olmasının sebebi de bu. Yani David kitap ayracını yerleştirdikten sonra Mark ayracı diğer sayfayı kapatmak için kullanıyor ki kimse iki sayfa numarasını da aynı anda göremesin. Eğer fark ettiyseniz bu sahnede her iki sayfadaki cümleler de aynı. Sayfa numaraları dışında. Yani bu kitabın üzerinde oynanmış bir kitap olduğunu doğruluyor. Son olaraksa herkesi şaşırtacak bir şekilde Gandhi ve Lennon açığa çıkıyor. Uçan kutu illüzyonu. Uçan kutu illüzyonu, güzeller güzeli bir asistanı seyirciyle tanıştırmak için kullanılan büyüleyici ve bir o kadar da şaşırtıcı bir numaradır. Bu numaranın nasıl yapıldığını görmek için işleri Yeteneksizsiniz Arabistan'dan başa sarıyoruz. Bir platforma konulmuş olan bu devasa kutu, sihirbazın komutuyla sihirli bir şekilde geriye hareket ediyor ve sonrasında esas yerine geri dönüyor. Hatta sihirbaz kutuyu gizemli bir şekilde bir sağa bir sola hareket ettiriyor. Numaranın ortasındaykense kutuyu sallıyor ve kutu üzerindeki harflerden bazıları düşüyor.
Sonrasında ise harfleri büyülü bir şekilde girl yani İngilizce'deki kız sözcüğünü ortaya çıkarmak üzere hareket ettiriyor. Son olaraksa kutu havalanıyor ve ne mi görüyoruz? Havalanmış kutu içerisinde ağızları açık bırakan bir kız. Peki ama sihirbaz bunu nasıl yaptı? Yani ilk bakışta kutunun altını ve etrafını görmeniz mümkün. Hiçbir şey yok. Peki ama kutu, sihirbazın elleri kutu üzerinde ya da başka bir yerde değilken nasıl oldu da havalandı? Havalanmayı bırakın nasıl hareket etti? Buradaki sır kutu içerisine yerleştirilmiş olan bir mekanizmada yatıyor. Evet, kutu arkasındaki bir çelik yapı tarafından destekleniyordu. Bu destek yapısı sihirbaz ve kutu arasına yerleştirilmişti. Ön taraftan bakıldığında bizler destek yapısını göremediğimiz için her şey büyüleyici görünüyordu. Aynı zamanda destek yapısının dikey kısmı sihirbazın bacağı olarak gizlenmişti ve burada kutu havada uçuyorken burada görmüş olduğunuz şey destek kirişini gizleyen sahte bir bacak. İşte tüm kurulum bu şekilde görünüyor. Sihirbaz sağ ayağını dikey destek kirişinin arkasına gizliyor ve destek kirişi siyah kumaş kullanılarak gizleniyor. Ve ön tarafına bir ayakkabı yerleştiriliyor ki sihirbazın bacağı gibi görünsün. Asistansa ağırlığını kutunun içerisinde bulunan destek platformuna veriyor ve içerisinde olduğu kutu hareket edebilen bir kutu. Bu da sihirbaza ellerini ya da gizli bacağını kullanarak kutuyu sağa sola oynatma ya da havaya kaldırma olanağı tanıyordu. İşte kutunun içerisindeki kızı sihirli bir şekilde böyle havada hareket ettiriyor. Kutuda kız kelimesini oluşturmak adına büyülü bir şekilde kutu üzerindeki harfleri nasıl hareket ettirdiğine gelelim. Şimdi ilk seferinde kutuyu sallıyor ve kutu üzerinde sadece 4 harf kalıyor. Evet, bu 4 harf İngilizce'de kız yani girl kelimesini oluşturan harfler. Kutu sallandığı zaman düşmemişler çünkü kutu içerisindeki bir mıknatıs yardımıyla kutuya tutturulmuş haldeler. Şimdi anlamış olmalısınız. Kutu üzerindeki bu 4 harfin kız sözcüğünü oluşturacak şekilde sıralanmasından mıknatıslar ve kutu içerisinde mıknatısları hareket ettiren asistan sorumlu. İnanılmaz tuz numarası. Genç ve yetenekli sihirbaz Matt Edwards, sihir ve mizahı bir araya getirdiği inanılmaz bir numara sergiliyor. Hatta bu numara seyirciler ve jüriler tarafından o kadar seviliyor ki kendisine altın butonu getiriyor. Hadi o zaman Matt'in bu sihirbazlık numarasında yaptıklarından bahsedelim. Matt Edwards numarasına şen şakrak bir şekilde dans ederek başlıyor. Yaptığı şeylerin çoğunu da bu halde yapıyor. İlk olarak bir bardağa tekila döküyor. Sonra bir kutu tuz alıyor ve tuzun bir kısmını avucuna döküp avucu arasından yok ediyor. Sonrasında ise tuzu diğer elinde yeniden görünür kılıyor ancak tuz elinden dökülmeyi kesmiyor. Sihirbaz ardından numarasını jürilere kadeh kaldırarak ve tuzlu tekilayı şat atarak sonlandırıyor. Evet, şimdi ise tüm bunları nasıl yaptığına gelelim. İşin sihir kısmı bir yana, Matt'in sahnede duruşu, kendisini nasıl sunduğu ve 2 dakikalık şovunun çoğu anında yaptığı gibi izleyiciyi nasıl güldürdüğü de gerçekten öne çıkıyor. Bu numaranın sırrı ise Matt'in baş parmağının üzerine takmış olduğu parmak görünümündeki parmak kapağı.
Evet, Matt elinde tuzu ortaya çıkarırken ve yok ederken bunu kullanıyor. Matt baş parmağını yumruğu içerisine alıp parmaklarını sıkarak başlıyor. Sonrasında ise parmak kapağını avucu içerisinde bırakarak kendi parmağını yavaşça çekiyor. Yani bu esnada dökmüş olduğu tuz avucunun içerisindeki sahte parmak içerisine doluyor. Şimdi ise tuzu sol elinden yok etmek için bir anlık el çabukluğuyla sahte parmağı sağ eline alıyor ve avucunun içerisinde tutuyor. Yani artık sahte parmak sağ elinde, içerisinde tuzla beraber. Sonrasında yaptığı şeylere gelelim. Nasıl oluyor da elinden o kadar tuz dökülüyor? Tuz tahmin etmiş olacağınız üzere sağ elinde gizlediği sahte parmak içerisinden geliyor. Ancak yine de dökülen tuz miktarının epey fazla olduğunu söylemek lazım. Yani tuzun dökülmesini engellemek için bir diğer hileli parmak kullanılıyordu. Ve tuzu kutudan dökerken tuzun dolacağı ancak Matt'in herkesten gizlemiş olduğu başka bir parmak da vardı. Son olaraksa yetenekli sihirbaz kadeh kaldırıyor ve numarasını sonlandırmak adına tuzlu tekilayı içiyor.